Gelsin İpek Hanım, ne yapıyorsun?
Sağ olasın, hoş geldin, sağ olasın. Bazlama yapacağım ben bunu.
Hı hı. Hamuru nasıl yaptın?
Hamuru nasıl yaptım? Ölçülerim çok belli değil ama biraz süt koydum. Su, tuz, şeker.
Evet. Normal mayalı hamur.
Biraz şeker ama mayalı hamur. Evet.
Ve cıvıklığı şöyle gösterirsem bayağı bir yumuşacık.
İşte böyle.
Şimdi bezeleri alıyoruz. Bunlar
Bekleyecek biraz.
bekleyecek, kabaracak. Zaten mayada da bekledi.
Evet.
Ondan sonra da tavada yapacağız, değil mi? He, elektrikli de yapacağız.
Şeyde, elektrikli de yapacağız.
Tamam, kolay gelsin. Yumak alma işlemi tamamlandı. Tabii alınan yumaklar da sofra bezi arasına dizildi.
Bekleyecek. Azıcık da böyle beklesin.
Biraz da böyle bekleyip kabaracak. Mayasını iyi alınca pişince de arası açık yumuşacık bazlama olacak. Kapatıyoruz. Hadi bakalım, mayalanmaya devam. Nasıl olmuş kabarma?
Biraz daha var.
Değil mi? Bazlamalarımız pişiyor artık. Böyle kapattık. 2-3 dakika geçmeden böyle çok güzel kızarıyorlar. Evet.
Olmuş bazlamalarımız.
Harika. Aa, enfes enfes. Şimdi öbürlerini koyuyoruz. Çok da güzel pişiyorlar. Bu cihazın adı neydi?
Silex. Silex.
Silex marka.
Almanya'da Silex deniliyor buna.
Şimdi de sunum zamanı. Tereyağla yağlanıyor. Yapanın eline sağlık, yiyenlere afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Tereyağla yağlanıp boş yenilebileceği gibi peynirlerle dürüm yapılarak da tüketilebilir.